Dün gece Geniş Aile izlerken, evet yanlış duymadınız, Geniş Aile, Instagram'dan tuhaf bir mesaj aldım. Varlığından bile haberimin olmadığı birisi bana nympea ile ilgili bir şeyler yazdı. Ama bu olaydan bahsetmeden önce izin verin sizi küçük bir yolculuğa çıkarayım. Birazcık dişinizi sıkın ve olayları özetleyelim.
Nympea dedi. Amaçları senin kanalını kapattırmak. Ne adını biliyorlar ne soyadını biliyorlar. Dedi ki adamın dedi hiçbir şeyini dedi bilmiyoruz dedi. Ne adını ne soyadını hiçbir şey. Adam anonim a**ayım dedi.
Sorunlar Nympea'nın Discord'una girdiğimden sonra başladı. 22 Aralık ve sonrası. Kendi Discord'umu da oluşturma tarihim direkt bu sunucu için. Birinci videomda anlattığım olayların döndüğünü anladıktan sonra zaten hem Discord'dan çıktım hem de kendisine içerik üretmeyi bıraktım. Ve bilinenin aksine ben kendisinin editörü falan değilim bu arada. Hiçbir zamanda olmadım. Tam 3 haftalık bir süreçte kendisinin her bokunu anlattığım bir video yaptım. Ama bu video öncesinde benim kanalımı kapattırma gibi bir olayı oldu. Bundan hiç detaylı bahsetmedim. Yeri gelmişken kısaca da bahsedeyim. Kapattırılan kanalımın son videosu, tier list videosu yani, Nympea'ya karşı bir videoydu. Ve bu videodan sonra benim kanalıma sahte ihtar, şikayet hiçbiri dinmedi. Sürekli sürekli devam etti. Benim Spotify'da takip ettiğim iki kişi var. Büyük bir ihtimal ikisini de Instagram'da aratıp bir tanesini buluyor ve benim bilgilerimi öğrenmek için kendisiyle iletişime geçiyor. KVK'yı ihlal edeceği için maalesef SS'leri buraya atamam. Ama size şundan <laughs> bahsetmek istiyorum. Eğer kapıma bomba gelirse ve başıma bir şey gelirse büyük bir ihtimal bunun sorumlusu Nympea'dır. Tavuk, ben açıkçası uğraşlarına güldüm. İlk günden beri ismimi arayıp bulamamanıza da güldüm. Ama bu kadar uğraşmana gerek yoktu. Gel ben sana bir hediye vereyim. Bundan sonra kimsenin yanına gidip benim ismimi öğrenmeye çalışma. Benim ismim Cenk.
You're screaming my name, we're lost in the haze. Baby, tell me, are you entertained? You're saying my name, calling me insane. I'm running like a bullet to the